Üf, karnım acıktı be. Yemek ne var? Annem de yok ki evde. Bu neymiş? Dünden bu kadar pilav kaldı ya. Üf, yine mi pilav ya? Hem bu beni doyurmaz ki. Dur ben bir annemi arayayım. Alo anne.
Efendim Cengiz.
Anne yemek yok evde. Azıcık pilav kalmış. Bırakıp gitmişsin oğlunu aç be.
Tamam pilavı ye çocuğum.
Anne az kalmış burada. 2 lokma pilav var. Bunun nesini yiyeceğim ben?
Tamam bundan yayla çorbası yap hadi kapat ben güldüm göbek atıyorum.
Yazıklar olsun sana anne gibi be. Bir insan oğlu çocuğunun bu şekilde olmasına izin verir mi? Göbek atıyormuş. Yayla çorbası nasıl yapılıyor ki? Ben nereden bileyim ya? Hayatımda ben yumurta kırmışlığım yok benim. Ha buldum. <laughs> Reyhan ablayı arayacağım. O bana yardım eder. <laughs> Anlatsın bana nasıl yapılıyormuş yayla çorbası. <laughs>
Hı. Telefon çalıp duruyor. Bu kim be? Elektrikçi, tamirci, çırak, Cengiz. Alo.
Reyhan abla benim karnım aç. Annem bana yayla çorbası yap dedi de bana anlatsana bu yayla çorbası nasıl yapılıyor.
Karnın mı aç? Ben mi doyurayım ne yapayım? Tam ne istiyorsun benden?
Yayla çorbası tarifi abla.
Tarif tamam. Sen niye görüntülü aramadın beni ya? Böyle olmaz ki.
Abla görüntülü mü arayayım? Nasıl arayayım ki ben? Benim telefonum tuşlu baksana. Bu internete bile girmiyor bak. Duyuyor musun? Duyuyor musun?
Basma basma. Ay kulağım patladı. Basma tuşlara. Tamam tamam. Ben sana vereceğim tarif. Yap.
Tamam abla. Ne yapıyorum şimdi anlat.
Ha bak şimdi. Ne çorbası dedin sen?
Yayla çorbası.
Ha yayla bak. Malzemeler söylüyorum ben sana. Hadi yap çabuk. 2 fincan un. Önce bir tane kap al. Ondan sonra 2 fincan un dedik. Bir tatlı kaşığı tuz.
Abla bir dakika ya yavaş git. 2 fincan unu ayarlıyorum daha. Bu bir. Ha bu da 2. Un nerede? Un nerede? Un ha. <laughs> Başka?
2 fincan koydun mu? 2 fincan bak.
Koydum abla koydum. Biri kırmızı biri mavi.
Kırmızı mavi. Neyse tamam, ölçü çok önemli bak, yanlış olmasın. Şimdi yumurta beyazı lazım. Tuz, bir de bir tatlı kaşığı bak, onu da koymayı unutma, tamam mı?
Bir dakika bir dakika bekle abla bekle bekle. Ne dediydin? Yumurtanın beyazı mı?
Bu sarısı, bu beyazı. Bundan koyacağız, tamam.
Attın mı yumurta?
Ha attım abla. Başka?
Şimdi tatlı kaşığı tuz bak. Koymazsan yemeğin tadı gelmez.
Aman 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 tatsız yemeğim olmasın. Dur tatlı kaşığımı bulayım hemen. Bu çorba kaşığı, çorba kaşığı. Ha bu tatlı kaşığı bu. Bir de tuzlu değil mi abla?
He he. Hepsini bir kaba koydun değil mi?
Kodum abla.
Ha tamam güzel. Şimdi ne koyuyorduk başka? Ha yoğurt koyacaksın şimdi de.
Yoğurt. Abla yoğurdu nasıl koyayım?
Onu da 2 su bardağıyla koyacaksın.
İki su bardağı mı? Ya benim annem ne yapıyormuş be ya? Böyle yemek mi yapılır? Abla bak burada 1, 2, 3, bir tane büyük, iki tane küçük su bardağı var. Hangisinden koyacağım?
Su bardağı, su bardağı. Su içtiğimiz bardaklar yok mu?
Tamam ya tamam tamam. <laughs> Şimdi yoğurdu mu koyayım?
He 2 su bardağıyla yoğurt koyacaksın.
Nasıl yemek ya yapmak ya? Bir dakika ya. Kavanozda kapak koy dememişti.
Ne kavanozu ne kapağı ya. Cengiz bıcır bıcır ne diyorsun anlamıyorum. Dediklerimi yap. Koydun mu hepsini bir kaba?
Kudum abla kudum.
Ha şimdi o hep bir güzel çırpıştır.
Ne yapıştırayım abla?
Çırpın çırpın.
Bir dakika abla. Abla emin misin?
Dediklerimi yap.
<laughs> Böyle yemek mi yapılır ya? <laughs> Bu nasıl bir yemek yapma şekli? Yeter mi abla bu kadar?
Ne bu ses titrek titrek geliyor ya? Bunun telefonu bayağı eski herhalde. Bana bak! İyice karıştırdın mı? Çırpıştırdın mı güzelce? Tamam yeter yeter olmuştur o. Bak şimdi sarımsak çok güzel oluyor. Bir de bir kelle sarımsak al, onu güzelce döv.
Abla sarımsak mı döv dedin? Bir dakika. Bunu dövmek için benim bir sebebim olmalı ya. Şşt! Alo. Ne baktın? Ne bakıyorsun? Sen kime bakıyorsun? Ha? Kime bakıyorsun sen? Hı? Kime bakıyorsun sen? Sen kime bakıyorsun sen? Seni var. Sen ben şeyime ne yaptın? Reyhan ablama ne yaptın? Sen Reyhan ablam sana dövdü. Ha? Ne yapacağım? Sarımsaksın sen. Sen Allah. Sen nereye kaçıyorsun lan? Ha? Nereye kaçıyorsun? Var sen.
Sen ne yapıyorsun orada?
Sen Sen gel buraya. Kaçma. Alo abla.
Bir sarımsak dövmek bu kadar zor mu?
Merak etme abla, hallettim o iş bende. Cılkını çıkarttım bunun ben.
He tamam. Şimdi öteki malzemelerin içine at, at güzelce yedir ona onu.
Yedireyim mi?
Yedir yedir. Sarımsak çok güzel tat verir. Güzelce birbirine yedir ki işlesin birbirine, hepsi tatı işlesin, geçsin, birbirinin içine geçsin yani.
Yedireyim mi abla? Tamam abla dur. Sarımsak kusura bakma. E tabi önce seni doyuracağız, sonra sen bizi doyuracaksın. Ha bakalım. Aman, aman mini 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 sarımsakmış da sarımsakmış. Aman da aman sarımsak. Kusura bakma sarımsak. Senin de tabi o kadar dövdük. Ama yemen lazımmış. Aç bakayım ağzını. Aminik de aminik. Ye bakayım.
Neye yediriyor bu? Sarımsağı mı yediriyor? Ne yaşadın sen sarımsakla ya? Bir sarımsak dövmek. Allah Allah. Ne yapıyor bu be? Ay ben şuna dur bu gidin bakayım ya. Kapat kapat. Ben geliyorum. Duyuyor mu? Ay, ne yapıyor? Sarımsakla mı konuşuyor ya?
Vermeden almak Allah'a mahsusmuş. Pilav da var, yer misin bak biraz, sana bu yeter ha. Al bundan da ye azıcık. Aman da aman sarımsakmış da bu sarımsak. Ya benim annem yemek yaparken her gün bunları mı yaşıyor ya? Bundan sonra annemi üzmeyeceğim ben. Aman da aman. Doyurdun mu karnını? Hadi doy artık, bak ben de yiyeceğim ha. Hadi. Yumurta da vereyim mi sana? Al su da iç sen. Su da iç. Güzelce ye ki benim çorbam olsun. Hadi bakalım. Büyüyünce sen...
Anam başıma gelen. Çocuğum sen ne yapıp durun, bu ne?
Abla senin tarifin işte, ne dediysen onu yaptım.
Ne tarifi be? Ben senin içine fincan mı koy dedim?
2 fincan un dedin. Aa, 1, 2 un. 2 su bardağı yoğurt dedin. 1, 2 su bardağı yoğurt. 1 tatlı kaşığı tuz dedin. Anında tuz.
Ay tuzlukla atmış bir de. Ya senin kafan nasıl çalışıyor? Ölçü ölçü onlar. Ölçü bak. 2 su bardağı un böyle. 2 fincan. Şöyle bir fincan koyacaksın. Sonra 2 fincan koyacaksın. Fincanı koymayacaksın fincanı. Bu ne bu? Bu yeni mi bu? Mındar etmiş her şeyi. Bütün erzaklar yabana gitmiş ya.
Yumurtanın beyazı doğru ama değil mi abla?
Yumurtayı kırmamış bile. Bu yumurta böyle yenir mi? Hadi onu geçtim. Bu böyle pişer mi? Cam. Bu cam kase ocağa konsa bu burada pişer mi? Bu çatlar, bu kırılır. Ben şimdi bu yumurtayı senin kafanda mı kırayım? Yoksa bunu senin kafandan aşağı mı dökeyim? Cengiz çocuğum sen ne yapıyorsun? Sen beni tamamen yanlış anlamışsın. Sen beni tamamen yanlış anlamışsın. Bu ne bu? Böyle yemek mi olur ya? Nereye gidiyor? Ağlama, gel buraya. Gel buraya.
Bak ya. Gel buraya, tamam gel. Gel gel gel. Tamam ağlama. Ağlama gel. Gel. Gel otur. Bana bak. Tamam. Tamam sus gari. Sus gari sus. Sus lan. Tamam. Sen hiç hayatında yemek yapmadın mı? Belli zaten. Karnın mı aç senin? Tamam hadi gel. Benim eve gidelim, ben senin karnını doyuracağım hadi. Burayı sonra temizlersin. Bu böyle olmaz. Bak öğren. 2 fincan un dersen fincan atılmaz. Annen böyle mi yemek yapıyor senin?
Annem benim mutfağın kapısını kapatıyor. Böyle iki ekmek parçası almaya giriyor. Yemek yapıyorum deyip kapıyı kapatıyor arkamdan.
Ay öyle mi yapıyor? Ah, tamam hadi gidelim, benim eve gidelim, ben senin karnını doyururum. Hadi aç kalma sen. Aç kalma. Vah gidim ha.
Abla ben Hünkâr Beğendi çok seviyorum. Bana Hünkâr Beğendi yapsana böyle.
Yayla çorbası dedik, yayla çorbasından devam ederiz. Hadi ben de zahmet çıkarma. Ah gidim.
İmam bayıldı, imam bayıldı.
İmamı bulmak zor olur şimdi, camide değil.
Ya anne! Ya benim pantolonum nerede ya? Dükkanı açacağım. Pijamayla mı gideceğim ya?
Yıkadım Cengiz, dolapta çocuğum.
Ya kızım Cengiz dolapta. Anne? Bu benim pantolonum. Ne yaptın buna?
Ne var? Ne olmuş?
Ne yaptın? Benim pantolonum siyahtı. Tamam yırtıktı ama bu kadar da değildi. Anne rendeyle mi yıkadın pantolonumu ya?
Renklilerle yıkadım Cengiz işte, işim gücüm var çocuğum, hadi ben güne gidiyorum.
Anne ben bunu böyle giymem ya. Ben gidiyorum ya. Geç kaldım ya. <laughs> Annem beni sevmiyor.
Of. Anam akşam olup gide. Evde yiyecek yemek yok. Yemek pişirmem lazım. Hı. Tabii ki ne yapıyoruz? Yemeği pişiremiyoruz. Çünkü dolapta hiçbir şey kalmamış. Ne yapacağım ben şimdi? Dur sen şu Cengiz'i arayın da ben marketten bana bir şeyler getirsin. Ne pişirelim ya, ne pişireyim ben? Tavuk pişireyim ben. Bu telefon niye açmıyor bu çocuk ya? Daha dükkan açmadım bu. Saat kaç olmuş?
Telefon çalıyor. Nerede? Ha, burada. Yetiş markete günler.
Alo Cengiz! Neredesin sen ya? Kaç saattir arıyorum, telefon açmayıp durursun.
Reyhan abla sen misin?
He benim. Aa, sabah sabah sinirlerimi hoplattın. Beni bak, beni güzel dinle. Aç kulaklarını, beni güzel dinle. Ben yemek yapacağım, tavuk yemeği pişireceğim. Bana tavuk çabuk getir ve sipariş veriyorum sana.
Tamam abla, tavuk tavuk. Başka bir şey?
Şu an tavuk istiyorum sadece.
Tamam abla, tavuk geliyor hemen. Sabah sabah fırça yedik. Ben bu dükkanı yeni açtım. Müşterilerle aramı çok iyi tutmalıyım. Anne alacağın olsun senin ya. Ben kendimle kadar özendikçe sen beni pijamayla işe gönderttiriyorsun. Allah. Allah'ım ya. Tavuk da burada. Neyse ki Reyhan ablanın evi benim üst binam. Hemen 2 dakika verir gelirim ben.
Marketi boş bırakmamam lazım. Reyhan abla aç aç. Siparişini getirdim.
Ya niye alacaklı gibi kapı çalıyorsun? Ver şunu.
Al Reyhan abla. Tavuk şey yalnız bu. Heh, böyle al.
Heh, tamam bunun parasını yaz, ben sana sonra vereceğim, tamam mı? Hadi.
Abla daha markete yeni açtım be.
Tamam vereceğim sonra ya, tamam.
Değil tamam gidiyorum ben. Market boş kalmasın.
Hah, Cengiz dur dur. Hay aksi gitmiş. Ya sebze de diyecektim. Dur arayayım bari.
Ha, vallahi başka müşteri. Alo, alo, alo.
Alo Cengiz. Arkamdan seslendim duymadın yani, çabuk gidiyorsun, hızlı hızlı hareket ediyorsun. Beni bak, ben bu tavuğu sebzeli yapacağım. Bana bir de sebze getir be hadi ya.
Ya Reyhan abla niye söylemedin? Ben sana özellikle sormadım mı başka bir şey diye?
Söyledim gitmişsin.
Tamam Reyhan abla, ne istiyor sebzelerden?
Patates, soğan, havuç, işte olanlardan getir.
Tamam tamam abla, görüşürüz hadi. Başkasını beklerken Reyhan abla çıktı. Neyse canım, müşteri müşteridir. <laughs> Şimdi bakalım ne istedi? Soğan, patates, havuç, sonra ne var? <laughs> Ha, domates bir sebze midir bilmiyorum. Aman boş ver, sat gitsin. Yeter ya.
Bak yine alacaklı gibi çalıyordu.
Al Reyhan abla, al sebzelerini aldım.
Getirdin mi?
Ha.
Tamam tamam ver hadi sağ ol.
Sepeti.
Sonra sonra.
Neyse gideyim, dükkan boş kalmasın.
Heh, tamam bakayım şu ne getirmiş. Patates, soğan tamam. Domates, havuç tamam. Hani bu kadarcık mı? Yani bu mısır komamış, brokoli komamış. Ne varsa bütün sebzelerden koy dedim. Ya Cengiz ya, açık kafeni çalıştır, beni sinir ediyorsun ya. Şunu bir daha arayayım. Bak yine telefon açmıyor. Ya iki şey bina aşağımdasın, daire altındasın. Nereye gidiverdin acaba? Niye açılmıyor bu telefon?
Alo.
Ya neredesin ya? Bir aşağı inemedin mi? 2 saattir yine telefonu çaldırıyorum, açmıyorsun Cengiz.
Abla ne istiyor söyle.
Brokoli komamışsın, mısır komamışsın.
Ablacığım brokoliyle mısırı sen bana demedin ki.
Bütün sebzelerden getir dedim Cengiz sana.
Ya ablacığım tamam ya tamam hadi. Mısır istiyorum, brokoli istiyorum, başka?
Tam başka bir şey istemem, getir.
Patlıcan yer misin?
Bu tavuğun patlıcanlı olduğu nerede görülmüş?
Belki koyarsın olur ya.
Cengiz çok konuşma, hadi getir siparişlerimi.
Boş boş konuşma vallahi ya. Zaten vıcı vıcı yapacaklar bu videoyu, biliyorsun değil mi?
<laughs> Evet biliyorum. <laughs> Niye uzatıyorsun?
Hadi bay bay.
Geldim. Açmayacağım bu sefer Reyhan abla. Yeter ya. Sabahtan beri git gel git gel git gel. Bu ne canım? Çalma çalma açmıyorum. Boşu boşuna açmıyorum. Çalma açmayacağım. Dur dur. Oh, ne yoruldum be. Aşk olsun Reyhan abla. Yine telefon çalıyor ya. Alo.
Cengiz! Sipariş vereceğim.
Reyhan abla sabahtan beri kapına 120 kere geldim gittim ya. Niye taksit taksit söylüyorsun be ablacığım, sen hepsini birden söylesene şunu.
Eksikler yeni yeni çıkıyor. Aklıma sonradan geliyor.
Son mu abla bu?
Son herhalde galiba. Bilmiyorum yani. Emin değilim.
Ne lazım?
Kuru fasulye.
Be abla az önceki arayan da sen miydin?
Yo, ben şimdi aradım. Daha yeni aradım ben.
Ya abla senin yüzünden müşteri kaçırdım be.
Ne ben yüzümden ne ya? Ben ne yaptım ya? Allah Allah ya.
Dur ben sana yapacağım biliyorum. Tamam. Kuru fasulye başka?
Kuru fasulye şu an. Sadece kuru fasulye.
İpi de yoldan al, buradan alacağım. Bıktım. Ana! Göbeğim içine gitmiş. Gel git gel git gel git. Bu ne ya? Eritti bu kadın beni. İpi de aldım. Şunu şunun ucuna takayım. Oldu. Hop. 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 <laughs> Ne varsa eskilerde var. <laughs>
Getirdin mi kuru fasulye? Bu ne? Cengiz bu ne oğlum?
Ablacığım bu kuru fasulyen, bu sepet, bu da ip marketimizin senin için özel hizmeti.
Tamam sağ ol.
Bundan sonra bir şey istediğinde beni marketten çıkartma. Bana telefonda söyle. Sonra sarkıt sepeti. Zaten alt katındayım. Ben sana koyar, çekersin.
He, alt katındasın.
Ne almak istiyorsan alırsın. Tamam abla.
Tamam doğru, mantıklı. Hem ben de sana tavsiye. Bir tane çırak al kendine. Çırak al çırak.
Çırağı ödeyecek maaş mı var be? Bu pahalılıkta. Vergisi.
Üf, yine eksik bir şey çıktı. Şunu sallandırayım da aşağıdan. Ay ne olmuş bu ip birbirine dolaşmış, dur. Hah, Cengiz aşağıda zaten.
Oh be. Bu sepet işi çok iyi oldu bence kesinlikle. Yani bundan sonra benim dükkanı terk etmeme falan gerek kalmayacak. Böylelikle de müşterilere yetişirim bence ben. Yani bence olacak bu iş.
Cengiz!
İnsanlara hizmet
Ah! Abla ne yaptın be?
Tüh seni. Dolu getir sepeti gelirken. Ben kime diyorum? Beni bak. Senin dükkanından ben bitiririm bak ha.